Kastamonu Spor zaman zaman başarılı oluyordu ama tam başarılı olamıyordu. Maddi kaynak sıkıntıları vardı. Hatta bir gün söylediler, beni ikna ettiler. Kastamonu Spor'a başkan yaptılar beni. 6 ay bir başkanlık görevi yaptım. Bu görev sırasında 5-6 maç yapıldı. 6 maçın 5'i galip, birisi beraberlikle neticelendi. O da beni mutlu etti. Bu arada Kastamonu Spor yönetimi, başkanım odunumuz yok, odun temin edebilir misiniz dediler. O zaman belediye caddesinde Kastamonu Gazetesi'nin bulunduğu mıntıkada bir binanın 3. 4. katında oturuyordu Kastamonu sporcuları. Neyse o sırada Orman Bölge Müdürü Sayın kulakları çınlasın Eşref Girginer. Daha sonra buradan gidince, Kastamonu'dan gidince Orman Genel Müdürlüğü'nde görevlerde bulundu. Teftiş Kurulu'nda çalıştı. Ona ricada bulundum. O da sağ olsun bir kamyon odunu getirdi. Kastamonu Spor'un bulunduğu yerin oraya boşalttı. Gene geldiler Kastamonu Spor'dan. Başkanım bu odunu parçalattırıverin. Adam bulduk, onu da parçalattırdık. Bir daha geldiler. Başkanım bu odunu üst kata kim çıkaracak, çıkarttırıverin. Onlar da yaptık. Böyle anlarımız oldu. Daha sonra Kastamonu Spor'un maddi külfetini hafifletmek için lokantacıları çağırdım. Maddi gücüne göre bir sporcu, iki sporcu, beş sporcu lokantacılara zimmet dedim. Bunların yemek ihtiyacını siz gidereceksiniz dedim. Kabul ettiler. Ama 2 hafta sonra bütün lokantacılar toplandı geldi. Dediler ki başkanım biz aradan çıkacağız. Bu sporcular doymak bilmiyor. Bir oturuşta 9 kap yemek yiyor. Sabahları bal istiyor, tereyağı istiyor. Biz bunları karşılayamıyoruz. Size geldik, sığındık. Bu da olmayacak dedik. Onu da iptal ettik. Öyle. Bu arada bu sıralarda Kastamonu Spor'un 3. lige çıkması gerekiyordu.
Her tarafta spor kulüpleriyle ilgileniyor, 3. lige çıkar diye, Kastamonu Spor'da çıksın diye biz de harekete geçtik. Bu işin yapılması için bir para gerekiyordu. O zamanın parasıyla 15 bin lira mıydı, kaç paraydı bilemiyorum. Büyük bir paraydı. Bu paranın Ziraat Bankası'nda Kastamonu Spor hesabında 24 saat yatması gerekiyordu. Neyse, Kastamonu sporculara dedim ki siz Vali Bey'e gidin, özel idareden kaynaklarından yardımcı olsun. Bu parayı temin edelim, bu işlemi yapalım dedik. Tabii eli boş döndüler. Vali Bey onları atlattı, para vermeden göndermiş. İş gene benim başıma kaldı. Ben bütün müteahhitleri tanıdıklarımdan ricada bulunaraktan bu parayı temin ettim. Bir poşet içinde, torba içinde Ziraat Bankası müdürüne gittim. Dedim ki bu parayı yatıracağız da kimse duymasın. Kastamonu Spor çok borçlu. Haciz koyarlar, bu para da elimizden gider. Ben rica minnet bu parayı topladım. Bu parayı 24 saat sonra alıp yerlerine iade etmem lazım. Siz yatırırken çekme işlemini de lütfen yaptırıverin filan. Sağ olsun müdür bey ricamızı yerine getirdi. Parayı yatırdık. O zaman kulakları çınlasın, Hasan Altan da kulüp başkanıydı. 24 saat geçti, gittim parayı çektim, yerlerine iade ettim. Kazasız belasız. Spor sonuçta 3. lige çıktı. Patır patır teşekkürler yayınlanıyor mahalli basında. Kamil Demircioğlu'na teşekkürler. Ya adam para vermedi, pul vermedi. Allah rızası için bir kere de bize teşekkür edin. Böyle bir şey de yapılmadı. O da bir üzüntüyle o işi de geçiştirmiş olduk. Sendika vardı. Belediye İş Sendikası. Yıllardan beri o sendika hüküm sürüyordu. Ben geldikten sonra Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası devreye girdi. O çalışmalar sırasında olacak. Belediye Sendikası mensubu işçilerden Mehmet Çaycı ismindeki bir işçi bir toplulukta, itfaiyedeydi zannedersem. Toplum içerisinde bana belediye başkanına hakarette bulundu.
Ben bunu tabii mesele yaptım. Disiplin kuruluna sevk ettim. Oradan ihraç kararı çıktı zannedersem. Neyse, bir gün belediye caddesine aşağıya giderken araba durakladı trafikten dolayı. Benim oturduğum yerin kapısı açıldı, suratıma bir yumruk indirdi. Mehmet Çaycı tarafından indirildi. Ve kaçtı gitti. Biz de indik arabadan, kovaladık, yakalayamadık tabii. Neyse, emniyete suç duyurusunda bulundum. Yakalandım. Duruşmaya çıktı, biz de gittik. İrfan Seydoğlu, eski savcı emeklilerinden avukatlık yapan, onu avukat tutmuşlar. O zaman lakap olarak Deli Hakim diye biliyoruz, adını da bilmiyorum ben. O yargılama yapıyor. Hep benden af etmemi istiyor hakim. Hakim Bey, bugün belediye başkanına hakaret eden, yumruk vuran, yarın da hakime de yumruk vurur. Bunun cezasını görmesi lazım, caydırıcı olmak için. Kabul etmedim, affetmedim. 15 gün sonrasına duruşma günü belirledi hakim. Mehmet Çaycı'nın, sanığın avukatı dedi ki o gün müsait değilim. Bir başka gün duruşma verin dedi. Bir başka gün deyince 15 günden daha sonra 16. gün, 20. gün filan duruşma verecek diye beklerken hakim süreyi öne çekti. Bir hafta sonrasına duruşma dedi bu sefer de. Bu benim hafızama yer etti. Dedim ki bu hakim yaptığı iş iş değil. Neyse, bir hafta sonra duruşma oldu. Ve bir para cezasıyla, 53 lira mı ne bir para cezasıyla cezasını çekti, tahliye edildi. Günlerce kafamda kuruyorum. Ben bu hakimi, boyalı basını, bütün ulusal basını çağıracağım. Herkes fotoğraf makinesiyle hakime yumruk vurarken fotoğraf çektireceğim. Ve zarf içerisinde 53 liraya koyacağım. Belediye başkanına yumruk atmanın cezası 53 lira takdir ettiniz. Size de ben yumruk vurdum. Cezam 53 lira, bunu da veriyorum, bunu da yatırırsınız diyeceğim falan. Ama bir türlü bunu gerçekleştiremiyorum. İçime sığmıyor. Bir gün Vali Doğan Topaloğlu ile paylaştım. Dedim böyle böyle benim düşüncem var. Sakın ha sakın ha dedi, yapma dedi. Niye dedim? O dedi sanığa takdir hakkını kullanmış 53 lirayla affetmiş.
Sizi yargılarken hakimin meslektaşları bizim meslektaşımıza nasıl yumruk vurar diye takdir hakkını kullanmazlar. Daha uzun süreli ceza verirler, indirim de yapmazlar, temyiz de edemezsiniz filan. Bu düşüncemi deli hakime yumruk vurarak basına fotoğraf çektirme düşüncemi Sayın Valimiz Doğan Topaloğlu'na ilettim. Fikrini sordum. O da dedi ki sakın ha dedi. Niye dedim? O hakim sana yumruk vurana takdir hakkını kullanmış, 53 lira ceza ile kurtarmış. Ama sen ona yumruk vurarsan meslektaşları seni yargılarken takdir hakkını kullanmazlar, daha yüksek ceza verirler. Kendin de uğraşırsın, bizi de uğraştırırsın. En iyisi sen bu işten vazgeç dedi. Ama ben vazgeçtim ama hala içimde uhde olarak kalmaktadır.